Ed-dersu es-salis. Üçüncü ders. Ahmet Ali arasında bir konuşmadır. Anlamaya gayret edeceğiz. Bakalım ne olup bitiyor. <clears throat> Bu sefer <clears throat> anladığımı unutmamak için çizeceğim. Yani daha önce de çiziyordum da anlama yerlerine işaretler koyacağım. Ahmet, kem taliben fi faslikum ya Ali? Ey Ali, sınıfta kaç öğrenci var? Sınıfınızda, faslikum. Fi faslina, sınıfımızda, kum buradan. Sınıfımızda erba'ate aşere taliben, 14 öğrenci var. Et-tullabu fi faslina ekseru. Sınıfımızdaki öğrenciler, bakın sınıfımızdaki dedik. Yani burada et-tullabu ellezine olmasa da yani daki diye anlayacağız. Et-tullabu fi faslina, sınıfımızdaki öğrenciler, yani şöyle deseniz olmaz. Et-tullabu fi faslina. Öğrenciler sınıfımızdadır. Peki bu ekser ne olacak? Çok. Dolayısıyla bu ekserdir demek ki haber budur. Bu olamaz. Bu ne olur? Sanki burada bu ellezine var. Et-tullabu ellezine fi faslina. Sınıfımızdaki öğrenciler ekseru, daha çoktur. Evet. Sınıfımızdaki öğrenciler daha çok. Fihi tis'ate aşere taliben. Şimdi niye bu müennes, niye bu müzekker? 11, 12, 13, bakın 3 ve 10 hariç. 3 ve 10 ikisi arası bir de bunlar çaprazdır. Müennese müzekker, müzekkere müennes gelir. Ama 11, 12, 13, 14 birincisi çapraz, ikincisi uyumludur. Yakın olan yakınlık hakkı olarak uyuyor. Öyle ezberleyin. Aşer buna yakındır, uysun. Talibetin olsaydı aşerete olacaktı. Yakındır çünkü komşu hakkıdır. Uzak uzak olsun. O da uymuyor. Tamam. Oradan kodlayın. Tis'ate aşere taliben. 19 kişi var. Burada 14. Dedik ya anlayacağız metni inşallah. Ya Ali, ey Ali. Bitti. Ma ismu talibil cedidi ellezi cae emsi. Bak ellezi ne yapacağım? En, an diye mana vereceğim. Dün gelen, bak gelen. Dün gelen yeni öğrenci. Yeni bir öğrenci demedim. Harf tarifi var. Dün gelen yeni öğrenci ma ismu. Ha, ismu yeni öğrenci. Yeni öğrencinin ismi nedir? Dün gelen yeni öğrenci ismi ne? Ali ismuhu Usametu. Tay merbuta olduğu için erkek ismi de olsa tenvin almaz.
Huve tavilun cidden. O uzundur cidden. Eleyse kezalik, değil mi? Böyle değil mi? Bela. Evet öyledir. Leyse ile sorulan sorulara bela ile cevap vermemiz lazım. Eğer olumlu cevap vereceksin. Bela huve tavilun. Çünkü o uzun değil mi diye soruyor. Biz de ona olumlu cevap vereceksek bela. Mesela elestu bi rabbikum bela diye cevap vermişiz. Kalu belada. Elestu bi rabbikum. Sizin Rabbiniz değil miyim? Bela. Yani olumlu cevap vereceğiz. Ente Rabbuna. Sen bizim Rabbimizsin. Bela huve tavilun cidden. Evet o cidden uzundur. Velakinne hamiden. Lakinne ne yapıyor? İnne gibi iş yaptı. Hamid etval. Hamid etval. Mübteda haber onu inne gibi fetha yaptı. Velakinne hamiden etvelu minhu. Ondan daha uzundur Hamid. İnne etvele talibin en uzun öğrenci. İnnehu bu inne huyu etkilediği için bu artık burası innenin haberidir, etkilemez. Bu hu da he olmaz. Çünkü mebnidir zamir. İnnehu atvelu talibin. Burası önemli. Öğrencinin en uzunudur. Etvelu tullab denmez. Etvelu talib. Öğrencinin en uzunudur. Anlaşılır artık burada. Fi fasline sınıfımızdaki en uzun öğrencidir. Ve tabi etvelu talib etvelu talibin sanki sıfat gibi artık anlaşılıyor. Sıfat şeklinde artık anlaşılıyor. Bu da mudaf ileyh değil. En uzun öğrenci. Sınıfımızdaki en uzun öğrencidir. Ve men etvelu talibin. En uzun öğrenci kimdir? Fi faslikum, sınıfınızda. Sınıfınızdaki en uzun öğrenci kimdir? Etvelu talibin fi faslina İbrahimu. İbrahim'dir. İbranice bir kelime olduğu için tenvin almaz. Sınıfımızdaki en uzun öğrenci İbrahim'dir. Edefteruke haza, defterin midir? Haza bu. Yani bu aslında defteruke haberdir. Şu ise müptedadır. Yani ehaza defteruke olacaktı. Müpteda geriye gitmiş. Ya Ahmet, ey Ahmet bu defterin midir? İnne hattake cemilun, senin hattın, hatteke, senin yazın cemilun cidden, gerçekten güzeldir. Maşallah, Allah dilerse maşallah. Şükren ya Ali, Allah'ın dilemesidir yani. Şükren ya Aliyu, ey Ali teşekkür ederim. Hatti cemilun, yazım güzeldir. Ve hattuke, senin hattın ecmelu, daha güzel. Herhalde anlaşıldı artık. Daha güzel, daha iyi, daha uzun gibi kelimeler öğreneceğiz.
Min haza menha, min haza demiyorum. Men haza. Kim bu? El feta. Hazal feta. Hemen bu onun işareti oldu. Bu işte yiğit öyle diye. Bu genç kim? Ellezi ma'ake. Yine seninle olan genç kimdir? Ya Ahmet, ey Ahmet. Seninle olan genç kim? Yanındaki genç. Kennehu ahuke. Sanki o senin kardeşindir. Keenne hu onun ismi olduğu için normalde fetha alacaktı. Mebni olduğu için almıyor. Bu keennenin ismidir. Bu da haberi. Keenne o da innenin kardeşlerindendir. Lealle gibi. Keennehu ahuke. Sanki o senin kardeşindir. Naam huve ahi. Eşşakîk. O benim kardeşimdir. E ekberu minke huve em asgar. O senden büyük müdür? Ekberu minke huve o yoksa em asgar. Daha mı küçük? Huve asgaru minni. O benden daha küçük. Ali diyor ki fi eyyi mehce'in ente ya ahi. Sen mehce kelimesine şöyle hemen bakalım. Yani yurt, mehce yurttur. Şöyle unutmayalım diye yazalım. Öğrencilerin kaldığı yurt. Fi eyyi mehce'in ente ya ahi. Hangi yurttan kalıyorsun? Ene fil mehce'il hamis. Beşinci yurtta. Yani burada artık biz bunu yatak odası olarak düşünelim. Yani yurdun içerisindeki yatak odaları. Mehce'il hamis. 5 nolu odada kalıyorum. Ve huve ba'idun cidden anil medreseti. O gerçekten medreseden uzaktır. Okuldan uzaktır gerçekten. Mehce'ul hamis 5 nolu yurt diyeceğiz. Evet, o da diyecektim. Yok, yurt diyelim. 5 nolu yurt. Ene fil 5. yurt. Ene fil mehce'il thamin. 8. yurttayım ben. Ve huve eb'adu min mehce'ikum. Sizin yurdunuzdan daha uzaktır. Eyyuhuma o ikisinin hangisi ahsen, daha güzel? Eyyuhuma ahsenu. Hangisi daha güzel? El mehce'ul hamisu 5. yurt ahsenu daha güzel. Ahsenun değil. Tenvin almaz yine ahsenu. Fe inne gurefehu onun odaları gurfetun guref çoğuldur. Fe inne gurefehu inne bunu feta yapmış. Onun odaları evsa'u daha geniş ve nevafizehu nafizetunun çoğulu nevafizehu yine bu vav getiriyor gurfeye atfettiği için gurfe ne hüküm aldıysa o da aynısını feta alıyor. İnneden etkileniyor. Ve nevafizehu onun pencereleri ekberu daha büyük. Ve dikkat ettiyseniz Yani bu müennes de olsa gurfetun müennes yine sanki müzekker gibi evsa, ekber şeklinde geliyor. Ve merahidahu enzafu. Merahid öyle zannediyorum o da bahçesi olacaktır. Merahidahu. Evet şöyle merahid. Abdesthane. Güzel. Abdesthanesi şöyle abdesthane. Merahidehu onun abdesthanesi enzef yani banyosu, tuvaleti daha temizdir. Tuvaletleri, banyoları çoğul olduğu için öyle diyoruz. Banyoları daha temiz. Ve sururu yine seriretun yani yataklar. Ve sururu yataklar elleti fihi oradaki yani ondaki yataklar ecmelu daha güzeldir. Temarin kısmına geldik. Temarin kısmını hemen yapıp bu sayfada bitireceğiz. Şu kadar yapalım. İnşallah diğer çalışmayı sonraki videoya alacağım. Temarin. Ecib anil esiletil atiyeti. Evet, andan dolayı etkilenen ikisi de. Verilen işte soruları cevapla. Kem taliben fi fasli Ahmed'e. Ahmet birincisi 14. Fi fasli Ahmed'e, Ahmet tabi tenvin almadığı için gayrimusarif o fi'den dolayı fasıl ona ait kılınıyor. Dolayısıyla muzaf ileyhtir. Kesre almaz. Fi fasli Ahmed'e, Ahmet'in sınıfında erba'ate aşere ne istiyor? Talip. Erba'ate aşere taliben. Aşere talibe uyacak yakın olduğu için. Kem taliben fi fasli Ali? Fi fasli Aliyin. Ali burada gayrimusarif değil, tam kesre alır. Fi fasli Aliyin tis'ate aşere taliben. Men etvelu talibin. Güzel. Etvelu talib. Sıfat-ı müşebbehe buna denir. Sıfat gibidir yani. Ortak etvel artık sıfat gibi oluyor. Sıfat-ı müşebbehe. Men etvelu talibin. En uzun öğrenci kimdir? Fi fasli Ahmed'e. Fi fasli Ahmed'e etvelu talibin fi fasli Ahmed'e cevabı şimdi söylüyorum. Kimmiş adını? O da Usametu. Etvelu talibin fi fasli Ahmed'e Usametu. Huve Usametu diyoruz. Ve men etvelu talibin fi fasli Aliyin.
Ali'nin sınıfında en uzun öğrenci kimdir? İbrahim idi. Etvelu talibin fi fasli Aliyin huve İbrahimu. Da hazil alamete, bunu ve bu alameti doğru olana yanlış olanlara bırakacağız. Doğrulara bu ona işareti. Et-talibul cedidu yeni öğrenci. Ellezi cae emsi dün gelen. İsmuhu Usame. İsmuhu Usame, Usame'dir. Doğru. Hani çok uzun boyluydu. Hamidun fi fasli Ahmed'e. Hamid Ahmet'in sınıfındadır. Hayır. İkisi ayrı sınıfta. Birisi 14, birisi 19 kişilik sınıf. El mehce'u yurttur. Es-samin 8. yurt. Gurafuhu evsah. Hayır. 5. yurt daha güzeldi. Çarpı. Yani daha genişti onun odaları. Evet. Gurafu yani evsah olmasına rağmen diğeri mi daha güzeldi? Yok. Yani mehce'ul hamis ba'idti 5. yurttan. Ama orada demişti ki gurafuhu evsa'un, yani el mehce'ul hamisu ahsenu fe inne gurafehu evsa'. Budur doğru olan. Şey yanlış. 8. yurt değil. El mehce'u samin yine 8. yurt eb'adu minel mehce'il el hamisi doğrudur. 5. yurttan daha uzak idi. Bu nedir? İkra'il emsilete el atiyete verilen misalleri oku diye bir etkinlik. Bunu şöyle 2, 3, 4, 5, 6, 6 sayfalık çalışma herhalde 2 video daha bitecektir. Bunu sonraki videoya bıraktım.